Ehlen ve sehlen.
Sen beni tanıdın mı?
Ne bileyim seni ben.
Hani ben o internete tam bir tane Habba Bacı Rukiye Dezze diye bir tane söyleye bir oğlan var tamam. Tamam.
Adil Adil Kalkımlı.
Mani okuyor, tamam türküler okuyor, şiirler okuyor. O işte benim.
Sen mi?
Ya?
Kalkımlı mısın?
Ya?
Hain misin demek, niye bayaktan beri demiyor?
Beyin nerede?
Bey çoktan gitti.
Gitti mi? Allah rahmet eylesin.
Ya kaç sene oldu Ahmet?
10 sene oldu.
Asiye teyzem nasılsın?
Elhamdülillah şükür.
Allah iyilik versin. Kaç yaşındasın?
Vallahi bilmem yaşımı ben.
Yaşını bilmiyorum.
<laughs> Küçüktüm anam baba.
He. He.
Bu Türkiye'de bize kaç senelerde. Ahmet sen mi öğrettin genleri? İstediler bu Çanakkale Harbi'nin türküsünü.
He, hele bir dinleyek senden onu. Biz de dinleyek.
Aa, söyleyeceğim, seni kırmayayım.
<laughs>
İzmir dağlarına kurduk çadırı, irili ufaklı düzdük tabırı. Mevlam analara versin sabırı, kadet beleğimi şeyh erana, canım fedolsun şanlı vatana. Antep'in harbine 11 ay oldu, kurudu kanımız, rengimiz soldu. Analar bacılar saçını yoldu, vurun Türk uşağı Antep gediye. Kara yılan der ki harbi oturak, kilis yollarından kelle getirek. Anamızın babamızın gayretini bitirek, vurun Türk uşağı Antep gediye.